Merhaba arkadaşlar, İstatistik ve Olasılık dersinin yedinci ünitesinde, yani vize öncesi son ünitesinde beraberiz. Merkezi değişim ölçülerini işleyeceğiz. Çıkmış sorular ve ünite sorularına da yer veriyorum. Hadi başlayalım. Merkezi değişim ölçüleri arkadaşlar, çok genel bir ifade kullanacaksak bir dizideki, bir serideki değerlerin ortalamadan ne kadar uzakta ya da birbirinden ne kadar uzak olduğu ile ilgileniyor. Bunu çarpıcı bir örnekte söyleyeyim. Kitabımızdaki örnek de çarpıcıydı. Ona benzer bir örnek zaten. üç tane sınıfımız olduğunu düşünelim. Bir okulunuz var. Başarı ölçüyorsunuz. üç tane sınıfta üçer öğrenci var ve her birinin ortalaması beş ve not dağılımları böyle. Not dağılımları nasıl derseniz, birinci öğrenci iki almış bu sınıfta. İkinci öğrenci üç almış. Üçüncü öğrenci on almış. Evet, beş ortalamayı tutturmuşlar. Bu sınıfa bakarsak üç, beş ve yedi alınmış. Bu sınıfta dört, beş, altı alınmış. Hepsinin ortalaması beş. Peki sizce asıl hangisi beş? Elbette ki sağdaki, değil mi arkadaşlar? Yani burada bakın ortalama değerle çok uçurum değerler var. Yani şuradaki on sınıfı kurtarmış resmen. Bu sınıfın başarısını doğru kabul edemeyiz. Ya da olaya biraz daha değişik açıdan bakalım. Siz ortalaması beş milimetre olan bir ürün üretiyorsunuz ve fabrikadan aldığınız ya da makinelerden aldığınız üçer örneği karşılaştırıyorsunuz. Kendinizi, kendinizi hangisinde başarılı bulursunuz? Yani şuna bakın, birini iki milim, birini üç milim, birini on milim üretmişsiniz. Burada üç, beş, yedi milim, burada dört, beş, altı milim. Kendinizi yine burada daha başarılı bulursunuz, değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla verilerin ortalamasına bakaraktan bir yorum yapmak çok doğru değil. Bunların sapmalarına da bakmak lazım. Başarı veya başarısızlık ortalamaya olan uzaklıkla ölçülüyor. Bu ortalamaya olan uzaklık her verinin tek tek ortalamaya olan uzaklıklarının toplanmasıyla bulunabilirdi belki. Öyle değil mi? Ama öyle düşünmeyin. Şimdi bir kısmı altta, bir kısmı üstte. Bunları toplarsanız daima sıfır çıkar. Neyi toplarsak sıfır çıkar, kaçırdık diyenler için söylüyorum. Her değeri tek tek ortalamaya olan uzaklıklarıyla toplarsak, e, toplam sapma ya da ortak bir sapma bulmaya çalışırsak başaramayız. Çünkü bazıları ortalamanın gerisinde, bazıları ilerisinde, doğal olarak sonuç sıfır çıkacaktır. Bu yüzden bu ortalamayı bulurken bunların karelerini alıyoruz. Yani her verinin ortalama uzaklığının karesini. Şimdi ona devam edeceğiz. Ortalamaya olan uzaklıklarının ölçümünü bir tabloda hazırladım arkadaşlar. Mesela burada ilk öğrenci iki, ikinci üç, üçüncü de on almış. Bakın uzaklıkların toplamı, birisi beş de ortalama biliyorsunuz. Eksi üç uzaklıkla beşe, eksi iki uzaklıkta, bu da beşten beş fazla. Toplarsanız sıfır çıkar. Buraya yaparsak, şuraya yaparsak, burada da bakın üç, beş, yedi idi notlar. Eksi iki, sıfır, iki ile toplamlar yine sıfır yapar. Buraya bakarsak dört, beş, altı idi notlar. Eksi bir uzaklıkta sıfır, bir, toplam fark sıfır. Bunu önlemenin Yöntem olaraktan da uzaklıkların karesini almayı düşünmüşler. Çünkü eksi üçün karesi zaten daima pozitif bir sayı. Eksiler artılar birbirini götürmez. Diyebilirsiniz ki bunu mutlak değerini alsınlar. Ama öyle bir yol benimsememişler. Onun e, zararları nedir bilmiyorum. Kafayı karıştırmamak için de çok girmeyin. Bakın <clears throat> eğer uzaklıkların karesini alırsak bunun sapması otuz sekiz gözüküyor toplamda. <clears throat> Şunun sapması sekiz gözüküyor. Bunun sapması da iki gözüküyor. Bakın bizi biraz daha gerçeğe yaklaştırdı. Biz en iyi sınıf ya da ürettiğimiz en iyi malzeme bu olur demiştik. Gerçekten de toplam fark çok küçük. Yani standart bir şeyler çıkartabilmişiz ortaya diye değerlendirebiliriz. İşte arkadaşlar bu değerlerin ortalamadan ne kadar saptığı veya bir başka deyişle değerlerin nasıl dağıldığı standart sapma terimiyle ifade ediliyor. Standart sapma kitlede bu sigma işareti küçük sigma ile gösterilir. Büyük sigma toplam olarak kullanılıyordu, hatırlayacaksınız. Örneklemde de S ile gösterilir. Kitle neydi? Kitle mesela hep seçimleri örnek veriyorum ama çarpıcı olduğu için seçim, genel seçimlerdeki seçime katılanlar kitle ama ankete katılanlar örneklemde arkadaşlar, unutmayın. Standart sapma kitlede sigma ile gösteriliyor. Örneklemde S ile gösteriliyor. Formüller de buna göre değişecek. Standart sapmanın karesine ise varyans denir arkadaşlar. Her zaman standart sapmanın karesine eşittir. Varyans değerini veren formüllerden biri şu arkadaşlar. Bu neydi? Standart sapmanın karesi, yani varyans eşittir kareli ortalamaların karesi eksi aritmetik ortalamaların karesi. Bu beşinci ünitenin konusu arkadaşlar. Kareli ortalamaların karesi neydi? Bütün değerlerinin karesinin bütün değerlerin karesinin toplamının e, terim sayısına, yani o örneklemde kaç veri varsa ona bölünmesinin kareköküne eşitti. Aritmetik ortalama neydi? Bunu zaten en çok kullandığımız olduğu için çok iyi biliyoruz. Bütün değerlerin toplanıp kaç tane değer varsa ona bölünmesiydi. İşte bu ikisinin farkı bize varyansı veriyormuş arkadaşlar. Sınava konu olabilecek birisi. Sınav örneklerine daha sonra değineceğim ünite içinde. Şimdi formülleri veriyorum. Bunlar tabi sarı olduğu için hepsini ezberlemek durumundasınız arkadaşlar. Şunu zaten beşinci üniteden biliyor olmalısınız. Şu da bu üniteden gelen bir formül. Varyans eşittir kare ortalamaların karesi eksi aritmetik ortalamaların karesi. Unutmayın şurada karekök var. Kareköksüz halinde denk geliyor. Kareli ortalamanın karesi. Karekökle kare birbirini götürüyor. Direkt şu kısım alınacak. İçi alınacak yani şurada. Burada ise bulduğunuz değerin karesini alacaksınız.
Kitlenin standart sapması. Kitle neydi? Seçmenlerin hepsi seçim. Genel seçimler. Burada arkadaşlar burada şunu görüyorsunuz. Bu neydi? Bu kitlenin aritmetik ortalamasıydı değil mi arkadaşlar? Kitlenin aritmetik ortalaması mü ile gösteriliyor. Örnekleminki ise x üzerinde şapka ile gösteriliyor. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Bütün değerlerin ortalamadan farkının karelerini bulup sonra bunları topluyoruz. Sonra bunları bulup topluyoruz bakın. Sonra e, kitlede kaç tane kayıt varsa, kaç tane değer varsa ona bölünüyor. Ama örnekleminkini yapacak olursak örneklemde bir fark şöyle var arkadaşlar. Şu zaten ikisi de aritmetik ortalamaya karşılık geliyor. Şu kütlenin, kitlenin aritmetik ortalaması, şu da örneklemin aritmetik ortalaması. Yoksa tamamen aynı. Bakın burada şu kitledeki tüm kayıtların sayısına bölünürken burada örneklemden bir çıkartıyoruz. Zaten örnekleme böldüğümüzde dikkatinizi çekerim. Büyük ne küçük ne farklı şeyleri gösteriyor. Bir de bir çıkartıyoruz. Niye bir çıkartıyoruz? Örneklemde örneklemi kötü seçtiysek e, hata payımızı biraz düşürmek için çekiyoruz. Yani standart sapmayı bir nebze olsun yükseltiyoruz. Örneklemi iyi seçmemiş olma ihtimaline karşı. Sıklık serisini aslında formül tamamen aynı arkadaşlar. Yani mesela üç, beş, beş, yedi diye bir dizi olduğunu düşünün. Seri olduğunu düşünün. üç, beş, beş, yedide üç, beş, beş, yedinin tek tek farkının karesini hesaplayıp toplarken burada ne yapıyorduk? Sıklık serisini üç, beş, beş, yedi diye yazmıyorduk da üçten bir tane, beşten iki tane diyorduk. İşte şu frekans beşten iki tane dediğimiz frekansla çarpıyoruz. Birebir aynı şeyi örnek yapmaya çalışacağım bunlardan. Bir de ne var arkadaşlar? Örneklem sıklık serisi. Örneklem sıklık serisinde de yine farkı neymiş? N eksi bire bölmek. Şu zaten aritmetik ortalama. E, elimizdeki kayıtların bir eksiğine bölüyoruz. Soruda dikkat edin. Kitleden mi, kütleden mi yoksa örneklemden mi bahsediyor? Anlamayacağınızdan korkmayın. İnanın kolaylıkla ayırt edebilirsiniz. Sanki bu kadar formül azmış gibi bir tane daha formülümüz var arkadaşlar. Şimdi şurayı silmedim özellikle. Kitle sıklık serisi, örneklem sıklık serisi. Sınıflanmış seri. Sınıflanmış seri ne demekti? Mesela on ile yirmi puan arası alan kaç öğrenci var? yirmi otuz puan arası alan kaç öğrenci var diye grupladığımız kayıtlardı. Bunlarda da arkadaşlar ee, orta noktayı, ortalamalarını bulurken de kullanıyorduk. Orta noktaları buluyorduk. Orta noktası neydi? Mesela on ile yirmi alanlar da hangisini alacağım? onu mu alacağım? yirmiyi mi alacağım? İkisini de üzmüyorum. Ortalarını alıyorum. on ile yirmi ikiye böl on beş. Her sınıfın ortalamasının ortalamadan farkını alıyorum. Genel ortalamadan farkını alıyorum. E, frekansla çarpıyorum. Tabii daha önce karesini alıyorum. Sonra frekansla çarpıyorum. Sıralamaya da dikkat.
Farkı o. Şununla farkı bakın aslında yok gibi. Şurada tabii ki bir sınıf olmadığı için, bir değer olduğu için onu alıyor ama burada sınıf olduğu için sınıfın ortasını alıyor. Burada tek fark, bu toplam frekans toplam kayıt sayısı arasında hiçbir fark yok arkadaşlar. Ama örneklemde ne yapıyoruz? E, toplam kayıt sayısını bir tane azaltıyoruz hataları tolere edebilmek için. Şimdi arkadaşlar bu sınıfların orta değerini kullanıyoruz diyoruz ama ya veriler orta noktasında değilse o sınıfın, mesela on ile yirmi arasında puan alan beş öğrenci var dediğimizde puanların işte on ile yirminin tam ortası on beş olduğu için hep on beş olduğunu düşünüyoruz. Ya puanlar aslında o aralıkta on bir, on bir, on bir, on iki, on üç şeklindeyse ya da on yedi, on yedi, on sekiz, on dokuz, on dokuz ise, yani e, o ortasından büyük ya da küçük değerler olabilirse Sheppard düzeltmesi standart sapmada bu olası hatayı düzeltmek için bir formüldür arkadaşlar. Şu düzeltilmiş hali, şu işaretten gördüğünüz sigma üstü yıldız işareti gibi düşünün bunu. Burada ne yapıyor? Bulduğumuz standart sapmanın karesinden o sınıfın genişliğini, burada sınıf on ile yirmi örneğini verdi mesela, onluk bir genişlik var. O sınıfın genişliğinin karesi bölü on iki diye düşüyor. Düzeltilmiş standart sapma sınıfın genişliği. Sheppard düzeltmesi sınıflarla ilgili hesaplamalarda standart sapmanın olabilecek bozukluğunu düzeltmek için düşünülmüş bir formül. Bir de değişim katsayısı diye bir katsayımız var arkadaşlar. Bu katsayı da ortalama ve varyans bilgilerini kullanıyor. Unutmayın, ortalama ve varyans bilgilerini kullanıyor. Serilerin değişimlerini ölçmeye yarıyor. Yani bu seri ne kadar değişebilir? Ne kadar esnek? Yatırım bunun için en güzel örnek arkadaşlar. Bu arada formülü şu şekilde ifade ediyor. Gördüğünüz gibi standart sapma ve ortalamayı kullanıyor demiştik en başta. Ee, mesela şöyle düşünün. Yatırım yapmayı seviyorsunuz. Risk iştahınız yüksek mi? Risk iştahı ne demek? Yani risk almayı seviyor musunuz? Çünkü çok da kaybettirebilir, çok da getirebilir. Eğer öyle biriyseniz bu ortalama ve varyans verileriyle ilgili yaptığınız hesaplamada büyük bir değer olmalı. Ama ihtiyatlı biriyseniz, bir şeyler kaybetmekten korkuyorsanız arkadaşlar, o zaman D K'sı küçük bir şeyi seçmeniz lazım. Bu karşılaştırma yapmamızı sağlıyor veriler arasında. Ve kullandığı veri, tekrar ediyorum, ortalama ve varyans. Son başlığımız Chebyshev Teoremi arkadaşlar. Bu teoremde ortalama ve standart sapma kullanılıyor yine. Verilerin yüzde kaçının hangi aralığında bulunduğunu ölçmeye sağlıyor. Verilerin yüzde kaçının hangi aralıkta bulunduğunu ölçmeye yarıyormuş. Birden büyük bir katsayı çıkıyor arkadaşlar. Ortalaması ve standart sapması bilinen bir seride verilerin yüzde kaçının verilen aralığa düşeceğini belirtir. Formül şöyle bir şey arkadaşlar. Bu standart sapma biliyorsunuz. Şey, sigma standart sapma, mü de ortalama.
Diyorlar ki mesela verilerin şu kadarının yüzde, e, şu aralığa düşme ihtimali nedir? O zaman ilk başta aralığın alt değerini buna eşitliyorsunuz. Aralığın üst değerini de buna eşitliyorsunuz. Ondan sonra da bundan K ile buradan bir K buluyorsunuz. Çünkü orta, ortalamayla standart sapmayı zaten biliyordunuz. E, şu hesabı yaptığınızda verilerin yüzde kaçının o aralığa düşeceğini bulmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir hesaplama. Şimdi ünite sorularına başlayabiliriz. İlk soruda arkadaşlar beş tane rakam vermiş. Bu serinin varyans ve standart sapma değerlerini hesaplayın. Şimdi beş tane rakam vermiş ve bu seride başka rakam var da bunlar örnekten midir? Elimizde hiçbir bilgi yok. Dolayısıyla bunu bir kitle olarak düşüneceğiz arkadaşlar. Örneklem olarak düşünmeyeceğiz. Zaten örneklem diyene kadar her şeyi kitle olarak düşünmek zorundasınız. Dolayısıyla onun formülünü kullanacağız. Formülümüz neydi? İşte e, bütün değerlerden ortalamayı çıkaracağız. Her biri için karesini bulup topladıktan sonra toplam kayıt sayısına böleceğiz. Biraz karışık anlattım. Şimdi örnekle daha iyi göreceğiz. İlk başta bir ortalamayı bulmamız lazım. Ortalamayı nasıl bulacağız? beş tane sayı beşini de toplayacağız. Sonra da beşe böleceğiz beş tane sayı olduğu için ve sekiz nokta altı çıkacak. Ben bu hesaplamaları yaptım arkadaşlar. Değerlerimiz on iki, on beş, dört, sekiz, dörttü. Ortalamada sekiz nokta altı. Nasıl bulduyduk? Şu beş değeri toplayıp beşe böldüğümüzde sekiz nokta altı çıkıyor. Şurada formülde ne diyor arkadaşlar? Her değerden mü'yü çıkar ve karesini al. Her değerden ortalamayı çıkar ve karesini al. Bakın her değerden e, ortalamayı çıkardım. Sonra karesini aldım. Şurada karelerin alınmış halini görüyorsunuz. Sonra bu bulduğum kareleri topla diyor. Bulduğum kareleri topladım. doksan beş nokta iki etti pay kısmı. Payda da zaten beş tane rakam vardı. doksan beş nokta ikiyi beşe böldüğümde arkadaşlar on dokuz nokta sıfır dört buldum. O bana neyi veriyor? Varyansı veriyor. Standart sapmanın karesi olduğu için. Standart sapmada arkadaşlar şunun kareköküne eşit. Kare, karekökü de dört nokta otuz altı. Bunu mutlaka bir de siz kağıt üzerinde hesap makinesi kullanarak çözmeye çalışın arkadaşlar. Bu formülü aradığın, anladığınızdan emin olun çünkü sınavda geliyor böyle sorular. Bir sonraki soruda arkadaşlar diyor ki risk almak istemeyen bir yatırımcı için aşağıdaki hisse, hangi hisse senedini önerirsiniz? Bu e, değişimleri karşılaştırmaya yarar neydi arkadaşlar? Böyle bir formül vardı değişim katsayısı diye. Onu uygulayacağız. Hem A için hem de B hisse senedi için onların ortalama ve standart sapmalarıyla hesabı yapacağız. Yapalım bakalım. Ama öncesinde hatırlayalım. Değişim katsayısı büyük bir değerse risk iştahı çok olan, risk almayı seven birine yarar. Çok kazanmayı, çok kaybetmeyi iyi göze alınan birine yarar ama D K'sı küçükse ihtiyatlı birisi ne yarar? Bu adam da risk almak istemediğine göre D K'sı hangisinin küçükse onu seçmesi lazım. İlki için hesaplara koyduğumuzda standart sapması dokuz, standart sapması dokuz, e, ortalaması da on dört, ortalaması da on dört, altmış dört nokta yirmi dokuz çıkıyor. İkinci için hesap yaptığımızda standart sapmasının dört olduğunu söylemiş, ortalamanın da on iki. Hesap yaptığımızda otuz üç nokta otuz üç çıkıyor. Risk almak istemeyen biri olduğu için bunu ikisini de A demişim yalnız. Şu B olacak tabii. İkinciyi seçmesi lazım arkadaşlar. B hisse senedini seçmesi lazım. Sonraki soruda diyor ki aşağıdaki sınıflanmış seride varyans, standart sapma ve değişim katsayısını hesaplayınız. Seriyi biraz sonra göstereceğim arkadaşlar, sınıflandırılmış seriyi. Ama e, örneklemden bahsetmediği için ve sınıflandırılmış seriden bahsettiği için formülü hemen buraya koydum. Neleri bulmamız gerektiğini de görmek için. Şu değişim katsayısı, şu da ortalama, biliyorsunuz sınıflanmış serideki ortalama formülleri. Şimdi onları uygulayacağız. Ben hazır hesaplayıp getirdim ama anlatacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Mesela ilk başta neyi buluyoruz? Tabii ki bunu buluyoruz arkadaşlar. Bu neydi? Ortalama sınıflanmış seride. Bu M dediğimiz ne? Sınıfın orta noktası. Şimdi sınıf on ile yirmi arasında puan alan kişi on bir de almış olabilir, on dokuz da almış olabilir. Biz ne yapıyoruz? Orta noktasını, her sınıfın orta noktasını yazıyoruz. Şuna middle M I diyoruz. Her biri için yazdık. on yirmi aralığı için on beş orta noktası, yirmi otuz için yirmi beş, otuz kırk için otuz beş, kırk elli için kırk beş. Burası tamam. Sonra diyor ki her bir orta noktayı frekansla çarp. Her bir orta noktayı frekansla bu sütunda çarptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Toplamı da ne yapmış? Toplam nereden çıktı? Çünkü burada topla demiş. Çarpımları topluyoruz bakın. E, toplayıp çarpmıyoruz. Çarpımları topluyoruz. Her birinin çarpımlarını topladık. dört yüz altmış beş ettik. Kaç tane eleman var? Kaç tane frekans var? Toplam frekans neydi? on beş. on beş tane eleman varmış. Şu sınıftan iki tane, şu sınıftan dört, bundan yedi, bundan iki. Toplamda on beş eleman varmış. dört yüz altmış beş on beşe böldüğümüzde bu sınıfın ortalamasını arkadaşlar otuz bir buluyoruz. Evet, otuz biri şimdi şurada kullanacağız. Tabii ki burada da kullanacağız. Ayrı konu ama şimdi buna geçiyoruz. Varyansı bulacağız. Standart sapmayı bulacağız daha doğrusu. Şimdi burada ne diyor? Formülü okuyalım. Formülde diyor ki her sınıfın orta noktasından ortalamayı çıkar. Her sınıfın orta noktası şunlar da on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk beş. Her birinden otuz biri çıkartıyorum ve şu sütuna yazıyorum arkadaşlar.
Sonra diyor ki bunların karesini al diyor. Bakın. Bunların karesini aldığımda da burada alıyorum arkadaşlar. on altının karesi iki yüz elli altı, eksi on altının iki, eksi altının iki, otuz altı aldım. Sonra da diyor ki bunları frekansla çarp diyor. Bakın bu sıraya göre gitmezsen farklı sonuçlar çıkar. Her birini frekansla çarpıyorum. Frekans buradaydı. Frekans neydi? Hangi sınıfta kaç eleman oldu? Çarptığımda sonuçlar buraya geliyor. Sonra diyor ki onları topla diyor. Frekansla çarptığım değerlerin her birini topla diyor. bin yüz altmış ediyor. Onu diyor toplam frekansa böl diyor on beşte. bin yüz altmışı on beşe böldüğümde arkadaşlar standart sapmayı ben e, daha doğrusu evet standart sapmayı yetmiş yedi nokta otuz üç buluyorum. Onun karekökü de şu standart sapma oluyor. E, sekiz nokta yetmiş dokuz oluyor. Şu varyans, şu standart sapma. Varyans daima standart sapmanın karesine eşitti. Ben şurada karekökünü almadığım için yetmiş yedi nokta otuz üçü başta buldum. Karekökünü alınca da standart sapmayı buldum. E, artık değişim katsayısını da hesaplayabiliriz. Neydi o? Standart sapma bölü ortalama çarpı yüz. Standart sapma sekiz nokta yetmiş dokuzdu. Bölü otuz bir çarpı yüz de yirmi sekiz nokta otuz altı yetmiş beş ediyormuş. Bir sonraki soruda diyor ki üçüncü için, yani az önce çözdüğümüz soru için düzeltilmiş varyansı hesaplayınız. Düzeltilmiş varyans yani Sheppard düzeltmesi formülünü hesaplayın diyor. Bu formül şu şekildeydi arkadaşlar. Şu Sheppard düzeltmesiydi. Üzerinde işaret vardı ama çizdim az önce. Diyor ki bulduğunuz varyanstan sınıfın genişliğinin karesi bölü on iki çıkartıp karekökünü alın diyor. Değerlerimizi hatırlayalım ve işlemleri yerine koyalım. Standart sapmamız neydi? sekiz yüz yetmiş dokuz, üç yüz doksan dört onun karesi eksi e, sınıfın genişliği on değil mi arkadaşlar? yirmiden onu çıkan on. onun karesi bölü on iki de zaten formülden geliyor. İşlemi yaptığımızda yaklaşık sekiz nokta otuz bir çıkıyor. Bir sonraki soruda arkadaşlar diyor ki arada bazı sorular vardı, onları atladım. E, çünkü tanım sorusu falan da. Aşağıdaki sıklık serisinde değişim katsayısını hesaplayınız diyor arkadaşlar. Değişim katsayısı neyi kullanıyordu? Ortalama ve standart sapmayı kullanıyordu. Standart sapmanın formülü bu sıklık serisinde. Ortalamanın formülü de bu. Yine sıklık serisinde. Değişim katsayısının formülü de böyleydi hatırlayacağınız üzere. Değişim katsayısının sınavda çıkma ihtimali büyük bu arada. Şimdi rakamları tekrar koyup nasıl hesaplama yaptığımı söyleyeyim arkadaşlar. Önce tabii ki ortalamayı bulmamız lazım. Ortalama diyor ki tüm frekanslarla değerleri çarp. Bakın tüm frekanslı değerleri çarptım. on ile dördü çarptım kırk, on bir ile iki çarptım yirmi iki. Sonra diyor ki bunları topla diyor şurada. Çarpımları topluyorsunuz yüz yirmi. Kaç tane eleman var? on tane eleman var seride. dört, üç, yedi eder. iki daha dokuz, on. on eleman var. yüz yirmiyi ona bölersem ortalamanın on iki olduğunu buldum. Artık şu standart sapma formülünde ortalama yerine on iki koyabilirim. Burada ne diyor? Her değerden ortalamayı çıkar. Bakın şurada çıkardım. ondan on ikiyi çıkardım. on birden on ikiyi çıkardım yazdım. on dörtten on iki çıkartıp yazdım. on altıdan on iki çıkartıp buraya yazdım. Sonra bulduğun şeylerin karesini al. Her birinin karesini aldım. Sıralama önemli dediğim gibi. Sonra frekanslarıyla çarp. Şu bulduğum değerleri frekans değerleriyle çarptım. dört kere dört on altı, iki kere bir iki, üç kere dört on iki diye. Sonra bunları topla diyor. Toplam işte burada kırk altı. Frekansın toplamı ondu. kırk altıyı ona bölersek dört nokta altı karekökünü alırsak şu çıkıyormuş arkadaşlar. E, standart sapmayı da bulduk. Değerlerini yerine koyduğumuzda değişim katsayısının da standart sapma bölü e, ortalama çarpı yüzden on yedi nokta seksen yedi olduğunu buluruz. Artık çıkmış sorulara geçebiliriz arkadaşlar. Aritmetik ortalaması yirmi beş, varyansı on altı olan serinin değişim katsayısı yüzde kaçtır diyor. Yüzde kaçtır diyor. Ona dikkatinizi çekelim. Biz normalde bir kesir buluyoruz. Onu yüzde çarpacağız sonucu. Gerçi burada yüzde çarpılmış haline veriyor bu arada. Tekrar çarpmamıza gerek yok. Yalnız şuraya dikkat edin. Standart sapmanın bu işareti sigma bize varyansı vermiş. E nasıl bulacağız standart sapma? Varyans daima standart sapmanın karesine eşit. O zaman on altının karekökü olan dördü koyacağız buraya. Ortalamayı da yirmi beş vermiş. Çarpı yüz diyeceğiz. O zaman sonuç yüzde on altı oluyor arkadaşlar. Bir başka sınav sorusu. Burada e, sıklık serisi vermiş. Bu sıklık serisini kitle gibi düşün demiş. Kitle gibi düşünmek ne demek istiyor? Yani n eksi bire bölmeyeceksin diyor. N'e böleceksin diyor. Formülümüzü hatırlarsak standart sapma için buydu. Ama bunu bulmak için önce bir ortalamayı bulmamız lazımdı. Ortalamanın da sıklık serisi için formülü buydu. Bunları ezberliyorsunuz arkadaşlar. Kitle olduğunu özellikle belirtmiş. Normalde belirtmiyorsa da kitledir arkadaşlar. Şimdi değerleri yerine koyduğumuzda yine böyle bir tablo elde ediyoruz. üç, beş, sekiz, on iki, iki defa, beş defa, on defa, üç defa tekrar etmiş. Şu ortalamayı bulmak için ne yapıyoruz? F ile X'i çarpıyoruz. Çarptık alt her birini. Sonra bütün çarpımlarımızı topluyoruz. yüz kırk yedi geliyor. yirmi tane elemanımız var. Nasıl anladık bunu? Frekansların toplamı bize eleman sayısını verir. Yani terim sayısını verir. Ortalamayı yedi otuz beş bulduk. Artık şu formüle geçebiliriz. Burada ne diyor bize? Her sayıdan ortalamayı çıkar. Hakikaten çıkarttım gördüğünüz gibi. Sonra da diyor onların karesini al. Karesini de aldım. Ondan sonra her birini kendi frekansıyla çarp. Şununla şunu, bununla bunu çarptım hepsini şurada. Sonra hepsini topla diyor burada. Topladık. yüz otuz dört virgül elli beş.
Sonra onu toplam frekansa böl ki o da yirmi. yüz otuz dört virgül elli beşi yirmiye bölüp de karekökünü aldığımızda iki nokta elli dokuz buluruz ve seçeneklerde yok arkadaşlar. Bu soruda yanlıştı. Yanlış hatırlamıyorsam o sene. Doğrusu iki nokta elli dokuz. iki nokta elli beş var ona yakın bir tek. Onu mu doğru kabul ettiler hatırlamıyorum. Bir başka soru. Yine bu soruda hatalı soru arkadaşlar. Ortalaması üç ve varyansı on altı olan serinin kareli ortalaması. Bunun için bir formülümüz vardı, hatırlayacaksınız. Var, e, standart sapmada varyansta ilk verdiğim formüldü. Varyans eşittir kareli ortalamanın karesi eksi ortalamanın, aritmetik ortalamanın karesiydi. Bize şunu soruyor. Değerleri yerine koyduğumuzda kareli ortalamanın karesini yirmi beş buluyoruz. Ama burada arkadaşlar demiş ki üniversite kareli ortalamanın karesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Halbuki kareli ortalama dese tamam cevap beş çıkacak. Ama karesini sorduğu için yirmi beşte bırakıyoruz. Doğru cevap B iken soru kitapçığı E demiş. Evet arkadaşlar, bu ünitenin sonuna, dolayısıyla istatistiğin de sonuna gelmiş olduk. Bir tek beşinci ünitenin konusunu hatırlat, e, anlatmadım sanırım ilk dönemden ya da vize konularından. Onun da sorularını çözdüm ve orada da konu anlatımına girdim diye tekrar etmiyorum. Bu videonun açıklama kısmında istatistikle ilgili hazırladığım notları da bulacaksınız. Onun linkini bulacaksınız. Dilerseniz oradan da çalışabilirsiniz. Umarım dersim faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Başarılar diliyorum.